Merhabalar, bugün bir börek videosuyla, tarifiyle karşınızdayım. Haydi tarife geçelim. Önce önümde bir soğan var, onu doğrayacağım. Doğrayabilirsem tabi. Bir adet orta boy soğanımı olabildiğince ince şekilde doğramaya çalıştım. Eminim siz daha iyi doğrarsınız. Soğanları tavada biraz pişireceğim. Onun için zeytinyağı ekliyorum.
Soğanları ekledim, karıştırıyorum. Çat çat ses çıkıyor. Soğanlar soğanlar yapıyor. Umarım bir kaza olmadan soğanları pişirmesini başarabilirim. Neyse, benim çektiğim maydanoz doğramak geçeceğim. Artık oldu kadar. Doğranın içine şimdi maydanozu ve soğanı ekleyeceğim. Maydanozu ekledim. Yeni pişirdiğim soğanı da ekliyorum. Ekledim. Şimdi bu iç harcımı karıştırıyorum. Tarifime bakacağım. Herhangi bir baharat varsa onları ekleyeceğim.
Böreğin iç malzemesi için süt, sıvı yağ, un ve yumurta akı kullanacağım. Onları
teker teker ekleyip karıştıracağım. Süt ekledim. Yağ ekledim. Önce bu ikisini karıştırıyorum. Şimdi bu harca yumurta akı ve un da ekliyorum. Karıştırıyorum.
Böreğimin içi ve harcı hazır. Yufkaları da normalde dörde bölünür. Ben ikiye böldüm. Artık yapmaya çalışacağım.
Yufkalarımı ikiye bölmüştüm bu şekilde. Şimdi yaptığım sıvı harçtan yufkanın üstüne gezdiriyorum. Sonra iç malzememi koyacağım. Şu şekilde. Bu kadar yeter. Şimdi yufkanın iki tarafından ortaya doğru katladıktan sonra sigara böreği şeklinde doluyorum ve tepsiye alıyorum.
Tüm yufkaları gördüğünüz şekilde tek tek ilk baştaki gibi yaptım. Şimdi bunların üstüne karışım sosumdan süreceğim. Yumurta sarısı da eklediğim sosumdan tek tek. Ardından fırına göndereceğim. Böreğimi fırına koydum. Ben yüz seksen derecede pişireceğim artık. Bakacağım. Üstü kızarana kadar altına bakacağım. Duruma göre ayarlayacağım. Şu kadar sürede pişer diye bir şey demiyorum. Çıktıktan sonra görüşürüz. Ve böreğin son hali hazır. Bence çok güzel görünüyor. Yaparsanız afiyet olsun.